Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Dostlarım hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bizleri böyle muazzam bir mecliste bir araya getiren Rabbi Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar olsun. Salatü selam onun edibi kerimi olan Hazreti Muhammed Mustafa Efendimizin alının, ashabının ve tüm sevenlerin üzerine olsun. Tüm bunlara vesile olan üstadlarımıza da Rabbi Teala Hazretleri ahiret hayatına göç eden, intikal edenlere yüksek dereceler ihsan eylesin. Aramızda olanlara da afiyet versin inşallah. Üstadımıza da acil şifalar ihsan eylesin ve tüm hastalarımıza da. Evet dostlarım, Fatiha Suresi kaldığı yerden devam ediyor. İnşallah bugün sonlandıracağız. Çünkü başını anlatırken de her daim sonuna da değindik. Allah Celle Celaluhu başı için o benim demişti, sonu için de ümmetimin demişti ki buradaki maksat da elbette ki bizim aslında Allah bize dua modeli öğretiyor. Böyle dua edin diyor ve son nefesinize kadar böyle devam edin diyor. En hakiki dua ve bizi kurtaracak dua. Bizi yönlendirecek, düzeltecek, yontacak bütün sırlar bunun içinde. Bu hafta ihdina sıratel müstakim, sıratel lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddalin amin. Amine de ağzımız alıştığı için onu da söylüyoruz ki Allah bu duamızı da kabul etsin. Allah Celle Celaluhu dostlarım bunu Müslümanlara söylüyor. Buradaki hitap elbette ki bizlere. Çünkü inanmayan biri Fatiha suresini niye okusun, niye namaz kılsın, niye hayatının merkezine koysun? İnananlara ise Allah Celle Celaluhu niye doğru yolu isteyin diyor. Asıl mesele burada. İhdina sıratel müstakim. İnanmamıza rağmen ki namaz kılmamıza rağmen İslam'ın 5 şartını, imanın 6 şartını yerine getirmemize rağmen Müslüman olarak Allah bize niçin hidayet yolunu isteyin diyor. Birincisi Allah Celle Celaluhu bu yolda sebat etmemiz için. Zira ibadet de kolay değil, ibadette sabır lazım. İnsanlarla ikili ilişkiler kolay değil, elbette ki sabır, tahammül lazım.
Aynı yolda sürekli gitmek ve gittikten sonra ahiret yurdunda cenneti düşünmek zaman zaman bize şu hali de getirebilir. Acaba orada hep aynı hayatı yaşamak bizi sıkmaz mı diye. Bunlar şeytanın vesveseleri bize getireceği. Bizler de Peygamber Efendimizin buyurduğu gibi son nefesimize kadar damarlarımızda şeytanın oyununu hissedeceğiz. Sürekli olacak bu. İkincisi de belki kağıt üzerinde iman etmiş gibi görünüyoruz ama hiçbir faaliyet yok. Müslümanız demişiz ama Müslümana benzer hiçbir tarafımız yok. Allah Celle Celaluhu bizi oraya çağırıyor. Bizi hidayet yoluna çağırıyor. Kendi yoluna çağırıyor. Ama bizim üzerinde durmamız gereken konu elbette ki Ali İmran suresinin şu ayetini de baz alarak hadis-i şerife de giderek tamamen inşallah anlayacağız. Ayet-i kerimede Allah buyuruyor kullarına Celle Celaluhu. Estağfirullah, Ali İmran suresinin ilk sayfasında geçer. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. Estağfirullah. Ne diyor Allah? Kullarına diyor ki şöyle dua edin. Deyin ki ya Rabbi bana hidayet verdikten sonra kalbimi eğriltme. Şüphesiz ki lütfeden, merhamet eden sensin. Buradan neyi anlıyoruz? Hidayet üzere olsak da, çok takva görünsek de, zaman zaman ibadetlerimizden dolayı, halimizden, ahvalimizden dolayı çok böyle takva gibi hissedebiliriz kendimizi. Ve etrafımızdakiler bize bunu söyleyebilir ama hidayet dairesinden çıkmak an meselesi. Allah muhafaza. Ve hiç kimsenin garantisi yok. Hiç kimsenin garantisi kesinlikle yok. Allah Celle Celaluhu kullarını en iyi bilen olduğu için diyor ki aman aman size hidayet versem bile o hidayetin korunması için, orada sağlam durması için, ayağınızın kaymaması için her zaman bu duayı yapın. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. Allah'ım hidayet verdikten sonra kalplerimizi eğriltme. Ne olursun. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh bu ayet indikten sonra akşam namazlarının 3. rekatında Fatiha'dan sonra gizli bir şekilde her zaman bu duayı ederdi. Bu ayeti okurdu. Hazreti Ebu Bekir dediğimiz kişi Hazreti Muhammed Mustafa'dan sonra üzerine güneşin doğduğu en faziletli insan. Peygamberler müstesna.
Peygamber Efendimiz'den sonra üzerine güneşin doğduğu en faziletli insan. Bütün malını Allah yolunda vakfeden, Peygamber Efendimiz'in her sözüne göz kırpmadan, bir an geçirmeden, üzerinden hiç zaman geçmez. Hemen tasdikler onu. Efendimiz ben Ebu Bekir'e gittiğimde hiç tereddüt etmedi dedi. Ama bu ibareyi başkası için kullanmadı Hazreti Muhammed Mustafa. Onlar yanlış mı yaptı? Haşa. Bir din gelmiş, peygamber olduğunu söyleyen bir zat ve hiç düşünmeden evet. Ne söylediğinin önemi de yok. Evet. Sen ne diyorsan öyle. Diyen Hazreti Ebu Bekir. Yani Hazreti Ebu Bekir haşa bila teşbih arkasına yaslanıp aslında bunları hiç düşünmemesi lazım. Cennetle müjdelenmiş, Allah Resulü'nün övgüsüne, Allah Celle Celaluhu'nun bizzati övgüsüne nail olmuş bir zat korkuyor. Ve sürekli bu duayı ediyor. Ve bir gün Hazreti Muhammed Mustafa'mız böyle ashabıyla otururken neşeyle, saadetle, neşe diyoruz çünkü İslam neşe dinidir. Peygamber Efendimiz'i gören herkes neşelenirdi. Herkes derdini unuturdu. Hiç kimsenin Peygamber Efendimiz'den yalnız kalma korkusundan daha büyük bir derdi yoktu. Böyle bir dert edinmemişlerdi. Hazreti Peygamber onların arasındayken önde gelen sahabeler hepsi bütün hayatını cihatta geçirmiş. Allah Resulü'nün dizinin dibinde geçirmiş. Allah'ın yasakladıklarını demiyorum. Şüpheli olan şeyleri bile terk etmişler. Allah korkusundan, takvalarından. Bunların içinde Peygamber Efendimiz buyurdu ki: Sebbit kalbi ala dinike. Allah'ım kalbimizi dininde sabit kıl. Dinini kalbimizde sabit kıl. Ayağımızı sabit kıl. Verdiğin hidayeti bizden alma, eğriltme kalplerimizi diye dua etti. Ashab çok şaşırdı. Peygamber Efendimizin bütün dualarına şahit olmuş ashab bunu duyunca çok şaşırdılar. Ve dediler ki ya Resulallah biz de mi? Biz de mi? Bizim için de mi geçerli bu? Biz cihat için bütün malımızı, canımızı feda ettik. Sabahımız, akşamımız Allah ve Resulüyle. Vallahi biz gizliden de gidip günahlar işlemedik. Biz sizin yanınızdan hiç ayrılmadık. Bizim de o tehlikemiz var mı ya Resulallah? Yani imanın kalbimizden çıkma tehlikesi var mı? Elbette ki var dedi. Çünkü dedi kalpler Allah'ın kudret elindedir. İstediği yere kıvırır çevirir.
O yüzden sürekli bu duayı da edin dedi. Ayetin bize önerdiği, yani ayetle Allah'ın bize önerdiği duanın yanına elbette ki bunu da ekleyeceğiz. Cihat zamanında en zor anlarda, artık ümitlerin tükenmek üzere olduğu anlar ki onların ümidi kesilmez Allah dostlarının. Yani dıştan bakılınca böyle görülen, böyle hissedilen anlarda Allah yine dua gönderdi ve şöyle dua edin dedi. Rabbena efrig aleyna sabra ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Ayaklarımızı sabit kıl, üzerimize sabır yağdır ya Rabbi. İşte her anlamda, her açıdan güçlenmemiz için, kuvvetlenmemiz için şu iman yolunda, ki bu yoldan daha mühim bir yol yok. Bu yolun varacağı nihai nokta elbette ki Allah'ın rızası veya azabı olacak. Bundan daha hakiki bir yol yok bu dünya hayatında. Yaptığımız ticaret, ilişkilerimiz, üzüldüklerimiz, sevindiklerimiz, bunlar bir yana, ama en hakiki olan bu yol elbette ki bu yol. Bu yolda düzgün bir şekilde yerimizi alamamışsak elbette ki diğer bütün yaşadıklarımız beyhudedir. Hiçbir anlamı yoktur. Allah katında hiçbir ehemmiyeti yoktur. Ama şu yolda kendimizi şu yola atmışsak, Allah da bizi bu yola kabul etmişse, bu yola kabul ettiğini gittiğimiz namazlardan anlarız. Kötülük yapmaktan iğrendiğimiz zaman anlarız. İyilik yapmaya böyle hevesimiz varsa anlarız. Bütün insanları Yaradan'dan dolayı eşit gördüğümüz zaman anlarız. Merhametle baktığımız zaman anlarız. Bunlar bizde peyda olmuşsa elbette ki bu yola yavaş yavaş adım atmışızdır. İşte bu yola girdikten sonra onların da önemi vardır Allah katında. Allah Celle Celaluhu senin bu yola girmenle senin aslında bu önemsenmeyecek işlerini de önemsiyor. Senin dünyalık o önemsenmeyen işlerini de ciddi görüyor, düzeltiyor. Karşına gelecek musibetlerde rezil olacağın sahneleri Allah kapatıyor, örtüyor. Herkesin başına gelmiştir. Bir günah işlemeye giderken Hazreti Ali Efendimiz o anlarda, özellikle şehvet anında kişinin beynine kan gitmez buyuruyor. Günah işlemeye giden bir kimse şunu muhakkak görmüştür. Eğer ki Allah'ı arzuluyorsa şunu görmüştür. Çok kolay olacak şeyleri bir bakmıştır ki aman Allah'ım zorlaşmış ve nasip olmamış. O anda öfkelenir, o anda sinirlenir, olmamasına kızar ama Allah izin vermiyordur. Çünkü o giderken bile içten içe istemeye istemeye de olsa Allah'ım beni uzak tut bu yoldan diye içten içe dua etmiştir Allah'a.
Mümin, Müslüman günah işlemekten çok korkar. Tiksinir, uzak durmaya çalışır. İşte uzak durmaya çalıştığı için de Allah onu uzak tutar. İhdine sıratel müstakim dememizin sebebi bu. Yani biz hidayet yoluna girmişsek bile Allah'ım bizim kalbimizin kayması an meselesi, sen bizi doğru yola ilet. Ve bunu sürekli tekrarlayacağız. Zaten bir şeyi tekrarlaya tekrarlaya o sende meleke hali alır. Artık bir bakarsın ki bütün yollar sırat-ı müstakim olmuş. Ne demektir sırat-ı müstakim? Dost doğru yol. Dost doğru. Hiçbir eğrilik bulunmayan. Yani bizim ahvalimizde bir problem varsa günlük yaşantılarımızda o yoldan sapmış veya kaymış veya düşmüş ve sendelemiş olabiliriz. Yolda hiçbir kusur yok. Hemen diğer ayete geçelim. Sıratellezine en'amte aleyhim. Burada duralım. Gayril mağdubiye geçmeden. Sıratellezine en'amte aleyhim. Burada da diyoruz ki ya Rabbi, önce diyoruz bizi doğru yola ilet, sonra nimet verdiklerinin yoluna. Yani biz burada onun nimet verdiklerine verdiği nimetten pay istiyoruz. Sen bizim sahibimizsin. Bunu nerede söyledik? Nerede haykırdık? Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başladık. Sen alemlerin Rabbisin ya Rabbi. Er-Rahmanir-Rahim dedik. Sen şu dünyadakilere acıyan, merhamet eden, bir sonraki hakiki alemde de Rahim isminle has kullarına acıyan Allah'sın dedik. Maliki yevmiddin dedik. Sen o korkunç günün hiç kimsenin hiçbir şey yapamayacağı o günde hükümleri verensin ya Rabbi dedik. Sonra dedik ki ya Rabbi hal böyleyken biz sadece sana kulluk eder ve yalnızca senden yardım dileriz dedik. İşte şimdi yardımını diliyoruz ya Rabbi. Bizi doğru yola ilet ve nimet verdiklerinin yoluna. Onlardan biz de istiyoruz. Dostlarım, nimet verdikleri kimlerdir ama? Ayetle sabittir ama ayet neyin üzerine inmiş? Bakın, sahabelerden biri Peygamber Efendimiz'e gelir. Ya sahabelere Peygamber Efendimiz nasıl bir rahatlık vermiş ki hem kendisinden çok çekinen, saygı duyan, hem de böyle neredeyse gidip bila teşbih yanaklarını tutup böyle koklaya koklaya, öpe öpe içine sokacak bir ilişki sağlamış kendisi ve sahabeler arasında. Sahabelerden biri gelir Peygamber Efendimiz'e der ki, Taberi'de geçer, bu ayetin tefsiri olarak geçer bu hadisteki menkıbe. Ayetin tefsiri olarak. Ve sahih.
Gelir der ya Resulallah, benim dünyamı bana dar eden, nefes almamı zorlayan, neredeyse nefes alamayacağım, benim bütün sevinçlerimi tıkayan, hani biz deriz ya, bir şey yapacaktık burnumuzdan getirdiler. Yani alacağın bir tattan, hazdan da tat alamazsın sonrası için, sonrasını düşünerek. Peygamber Efendimiz'e der ki dünyayı dar eden bir sorunum var. Allah Resulü de zaten bütün hayatı bizim derdimize deva bulmakla geçmiş. Bütün derdi bu olmuş zaten Peygamber Efendimiz'in. Efendimiz nedir o derdin der? Der ki ya Resulallah, ben sizden ayrılıyorum, eve gidiyorum, daha evdeki konumumu, pozisyonumu alamadan sizi özlüyorum. Ve bu özlem bende öyle bir ağır basıyor ki yerimde duramıyorum, yine sizi görmeye geliyorum ya Resulallah. Ticaretime gidiyorum, işimi yapacağım, yine sizi özlüyorum, bırakıyorum her şeyi, yine koşuyorum, sizi görmeye geliyorum. Sizi görüp yine gidiyorum. Böyle pencere altlarındaki aşıklar olur ya, hani bir perde sallansa, bir ışık yansa, böyle bir ucundan görsem gibi bila teşbih. Sahabelerinki de Peygamber Efendimiz'e aşkları. Efendimiz de böyle dinlerken der ki, bunda ne var? Ne kadar güzel. Bu çok güzel bir şey. Allah ve Resulünü özlemek, sevmek, kıymet vermek. Olur mu ya Resulallah? Ölüm hak mı? Hak. Ya Resulallah, siz de vefat edeceksiniz, ben de vefat edeceğim. Ben biliyorum ki sizden öğrendiğimle peygamberlerin cennette statüleri çok farklı, çok üst düzeyde. Onların bambaşka bir yerleri var. Allah onlara ayrıcalık tanımış. Onların gittiği yere biz gidebilir miyiz? Peygamber Efendimiz tebessümle o sahabeye tam cevap verecekken Cebrail aleyhisselam Efendimizin sözüne başlamasına müsaade etmez. Haşa, öyle engel olma anlamında değil. Durun ya Resulallah. Efendimiz durur. Cebrail aleyhisselam asla boş bir iş için gelmez. Gelir, ne oldu der? Der ki Allah buyurdu ki, Allah dedi ki Bismillahirrahmanirrahim. Men yuti'illaha ve rasule fe ulaike ma'allezine en'amallahu aleyhim minen nebiyyine ve siddikine ve şuhada ve salihin.
Allah buyurdu ki kim Allah ve Resulüne itaat ederse فَاُولَٰئِكَ مَعَ الَّذ۪ينَ اَنْعَمْتُ عَلَيْهِمْ, şu kişilerle beraber olur. Kimlerle? Minen nebiyyine, peygamberlerle ve siddikine, Hazreti Ebu Bekir ve onun gibilerle ve şüheda, şehitlerle ve salihin. Ve Allah ekler. Der ki ve hasune ulaike rafika. Der ki bunlar ne güzel arkadaştır. Der ki Allah işte bu ayeti ona cevap olarak vermeni istedi ya Resulallah. Nisa 69 ilk defa orada iniyor. Allah Resulü ashabına cevap verecekken Allah diyor dur Resulüm dur. O o kadar güzel bir iş yaptı ki cevabını ben vereceğim. Onun cevabı da bende. Yaptığı iş ne? Allah Resulüne deliler gibi aşık olmak. Ne yaptığı iş? Allah Resulü'nü özlüyor. Yaptığı iş ne? Gittiği her yerde onun hayalini kuruyor ve şimdiden ahiret hayatında onu göremeyecek olmanın sıkıntısını yaşıyor. Allah bize böyle sıkıntılar versin. Böyle dertler versin. Ve o sahabe keyiften böyle adeta uçuyor. Allah Resulü bak diyor, Allah ayette diyor ki kim Allah ve Resulüne itaat ederse peygamberlerle, sıddıklarla, şehitlerle ve salihlerle beraberdir. Ayetin devamı da var. Zâlikel fadlu minallah. Bu Allah'tan bir lütuftur, bir hediyedir. Mübarek olsun ona. Ve kefa billahi alima. Allah'ın hakkıyla bilmesi elbette ki yeterdir. Yani Allah bizim yaptığımız her şeyi biliyor, her şeyi görüyor. İşte burada sıratallezine en'amte aleyhim. Onlardan pay istememizin tek sebebi, aslında çok büyük sebep de, tek sebebi ne? Allah'ım biz peygamberleri de istiyoruz. Peygamber Efendimiz olmadan biz ne yapacağız cenneti? Dedirtecek iman versin Allah bize. Yani biz utanıyoruz bunu söylerken ama Allah bize o imanı versin. Hani biri soruyor ya, yazıda okumuştuk. Diyor cennetin nimetlerini bana anlat diyor Resulullah orada. Ya daha ne olsun? Neye gerek var? Hiçbir şeye gerek yok daha. Resulullah orada, Peygamber Efendimiz. Sıddıklar orada, şehitler orada, salihler orada. Yani biz Allah ve Resulüne hakkıyla itaat edersek bu ayetten ne anlıyoruz? Onların gördüğü kıymeti dünyada da ahirette de göreceğiz. Bundan şüphesi olanın imanı zayıflar. Allah muhafaza. Hiç kimsenin bundan şüphesi olmasın.
Gayril mağdubi aleyhim veleddalin amin. Ayetin sonunda da aslında var ya, Fatiha suresinde o kadar çok istiyoruz ki, yani bir yolda, bir kapıda cümleler kısa görünse de ayetler, bir yerde biri bize iyilik yapmak istese, ne dilersen dile benden dese, biz de bu kadar arka arkaya sıralasak ya diyecek Allah'tan kork ya. Yani yeter ya. Sen ne istiyorsun bizden? Yeter. Bak biz haftalardır Allah'tan istiyoruz. Devamlı istiyoruz. Her namazda istiyoruz. Namaz aralarında istiyoruz. Her yerde istiyoruz Allah'tan. Ve şimdi de diyoruz ki ya Rabbi bunları ver ama bizi gazaba uğramışların ve sapkınların yoluna da iletme. Gazaba uğramışlar kimler? Gazaba uğramışlar Yahudiler. Yahudiler ilmi olup yapmayanlar. Yani yeryüzündeki en tehlikeli insanlar. Biliyorlar ama yapmıyorlar. Yapmamakla beraber kendi menfaatlerine gelecek insanların faciasına, vahşetine sebep olacak şeyleri yapıyorlar ve yerine getiriyorlar. Bunlar işte Yahudiler, ayetin bahsettiği gazaba uğrayanlar. Yok yok, hiç sıkıntı yok. Gazaba uğrayanlar. Yahudiler. Allah'ım bizi onlardan yapma derken yani illa gidip Yahudi olmamızdan bahsetmiyoruz. Allah'ım onların geleneğini bizden uzak tut. Allah'ım onların giyimini bizden uzak tut. Allah'ım onlar gibi konuşmaktan, onlar gibi hile yapmaktan, onlar gibi insanların menfaati için kullanmaktan bizi beri eyle ya Rabbi. O sapkınlar, sapıtmışlar kim? Hristiyanlar. Bunlar da ilmi kaybedenler. Allah ayette bunların ilmi kaybettiğini söylüyor. İlmi kaybetmelerinin sebebi ilmin kapısından içeriye girmeyi istememelerinden dolayı. Yani onlar peygambere itaat etmediler. Onlar çok azıttılar. Onlar Hazreti İsa'ya Allah'ın oğlu dediler. Onlar Hazreti İsa'ya iftira ettiler. Meryem annemize iftira ettiler. Hala da Meryem Ana Kilisesi diye gidip Allah'ın razı olmadığı ibadetleri yapıyorlar. Çünkü bilmiyorlar. Allah onlardan aldı. Bu bizim Müslümanların bilmemesi gibi değil. Hani bilmeyip mesul olmama durumu değil. Bunlar bildiklerine yüz çevirdiler. Bunlar zevkleri ne istiyorsa onu yaparlar. İçki içmekse içkilerini içerler. Zina etmek hoşsa zinalarını yaparlar. Kendi inandıkları dinde, tahrif edilen inandıkları kitapta bile zinanın yasak olmasına rağmen, içkinin yasak olmasına rağmen onlar neyden haz alıyorsa onu yaparlar. Arkasını asla düşünmezler.
Yahudiler kadar tehlikeli olmasalar da çok ahmak ve sapkındırlar. İşte biz bu ayette de diyoruz ki Allah'ım bizi onların yoluna da iletme. Onlardan da etme. Ne demiş oluyoruz? Çünkü bütün insanlar fıtrat gereği elbette ki zevk almak ister. Haz duydukları şeyleri yerine getirmek ister. Ama bizi bundan alıkoyan ne olur? İman olur. Zaten o haz alınan şeylerin yapılması elbette ki büyük facialar doğuracaktır insan için. Bu yüzden diyoruz ki Allah'ım lezzet duyacak bile olsak senin razı olduğun işleri böyle yapmayı bize nasip etme. Yapma tehlikesi geçirsek bile gözyaşıyla tövbe ederek o yoldan derhal dönmemizi nasip eyle diyoruz ve böyle sizin dediğiniz gibi ayetin sonunda amin diyoruz ve Fatiha suresini de burada derste bitirmiş oluyoruz ki bizim için başlangıç olsun. Son nefesimize kadar inşallah bizimle beraber olsun. Geceniz gecemiz mübarek olsun. Biz sürçülisan ettiysek, hakkıyla anlatamadıysak affola. Rabbim inşallah hayatımıza yansıtmayı cümlemize nasip eder. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha. Salavat.